Ne oldu kanka? Hı hı. Aynen ya.
Bana geçen abim hediye aldı. Çok güzel bir hediye.
Yunus, baban ne iş yapıyor senin?
Ha?
Baban ne iş yapıyor? Hayır, bir şey söyle. Yani onun diyeceği cevaba göre bir şey diyecektim.
Söyle peki söyle. Yani iyi maaş alıyor. Yani bizim kendi dükkanımız, onu söyle.
Okey.
Ona göre bir şey.
Okey o zaman. Onu söylememe gerek kalmadı o zaman.
Abim geçen gün bana oyuncu koltuğu aldı, X-Drive.
İyi.
2000 X-Drive'ın sahibi bizim müşterimiz, 2700 liradan 1500 liraya aldık.
Yunus gir içeri. Silah buldum Yunus.
Evde adam var ve sadece tabancam var. Bana sadece tabanca var.
Yunus yanındayım. Yunus burada. Yunus adam burada.
Tabancam var kanka.
21 21 2 defa 3 defa 21 vurdum. Gel Yunus. Sadece tabancası var. Gel Yunus.
Geldim, bende de sadece tabanca var.
21 21 bir daha 21 21 gir.
Yok.
Tamam ara. Bekle. Okey Esat dur geliyoruz. Al kanka lootunu, koş koş Esat'a koş, Esat'a koş, ölüyor çocuk.
Kanka benim canım çok az.
Kanka iki kişi teammate'i değilmiş, botmuş. Esat senin durum ne? Tamam.
Bu botları sıkarsa küfür ederim. Mavi yüklü çıktı.
Botların amacı ne? O loot'u bana salar mısın kanka?
Benim modum çok iyi bu arada.
O loot'u bana salar mısın? Heh al bunları. Ha benim mermim yoktu hiç. Loot'u salamadım o yüzden.
Meğer ben fullüm.
Şey al, çıktı çıktı mermi. Alın.
Adam bende. 96 yedi. White yiyor. Öldü.
Güzel.
Koydum kafasına.
Biliyorum. Fight mı bitti?
Hani kaldırıyor şu an, kaldırıyor.
Benim build'im yok ama.
Benim var, atayım mı?
Çok az atsan yeterli. Esat'a git yardıma. Çık. Beni niye burada bıraktın kanka?
Shield crack. Evet.
Kaldır kanka beni.
Mavi klası bana sal, okey.
Burada splash var. Basma splash'i, şeyle birlikte basarız. AWP aldım.
Tamam bekle. Sakin ol.
Tamam ben şeyi kaldırıyorum. Ha buradan olmuyor mu ya? Of.
Kaldır işte herhangi bir yerden, ne yapacağım?
Başka bir şey yapacaktım da öyle ölme ihtimalim yok hiç. Box yapıyorsun, pencere açıyorsun, öyle kandırıyorsun. Benim atım çok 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 iyi. 4 4 4.
Benimki de çok çok iyi. 3 3 3 3.
Kanka al şunu. Mermileri de bölüyorum. Al kanka, attım her şeyi.
Benimki.
AFK herhalde Esat. Esat.
Bilmiyorum, olabilir.
Her şeyi attım kanka, onların hepsini al. Burada Harpoon var, onluk. Çok iyi loot var burada.
Bir tane şeyiniz var mı?
Esat. Esat bu Harpoon'u al kanka.
Bir tane potun var mı kanka?
Ali al şunu. Aa, attım oraya mermi, almadın mı? Mini de attım.
Ben mor klasiğim.
AWP mermisi var mı?
Bende var 12 tane attım ha.
Eyvallah. Benim atım çok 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 iyi. Basma başka, başka basma.
Var kanka burada bir sürü ama. Zaten 3 tane 2 tane var. Niye hepsini sen şimdi onları çöktün öyle?
Ali koşalıyor. Dikkat et, dikkat et.
Altımıza kırabilirsin. Pinge bak. 120 120. Nak.
Nak.
Son bir kişi.
Bende, bende.
Üste. Aşağı atladı. Pot basıyorum.
Shield crack. One can. Lan. Pickaxe.
Bir şey diyeceğim de madem İngilizce konuşacaksınız. Van Can ne kanka? <laughs> Oğlum Van Can ne?
Oğlum ben gaza geldim. Her şeyin mermisi bitti.
<laughs>
No scope da alacaktım artık.
Çocuk
<laughs> Çok iyi lan, 5 kill.
İngilizceye van diyor ama sonra gidip <laughs> can diyor.
<laughs> Oğlum işte gaza geldim diyorum ya.
Ne oldu Esat?
Ya balon balon şu Ali işte ya.
Ha, o şey hızlı koşuyorsun biber gibi.
Çok hızlı.
Biber biber.
Onun hayır lan şey beyaz, bir de beyazı var, bir de bunun lavı var.
Kanka hepsi aynı ya. Öyle farklı renkte çıkabiliyor. Hepsi aynı.
Abi rush'lı nasıl niye rush? Oha ne bu ya?
Hayır rushlamıyordum.
Abi ben balık yeri arıyorum hala balık yeri.
Bütün matlarım full. 5 5 5. Alt lan.
O alt kırdılar.
Benimki 4 5 5.
Alt kırdılar.
İstesem alırdım da almak ya istesem yapardım da.
Naklandı adam, yüksekten düşürdüler.
Adam ben neden çok ileriden gidiyorum?
Ben şu çalının için orayı dürtmek istiyorum.
Ulan önümde adam.
27 o.
23 ben
Sıkma sıkma sıkma.
çıktım oğlum çok kötü bir adam sniper var.
Şu ne?
Bu ne abi?
Kanka onu fırlat bana, ben taşıyorum onu.
Oğlum zaten drop'un yanındayız. Gelin kurulak. Manyak mısınız?
Aynen gel gel. Buraya kurulalım. Taştan kurul taştan. Çok iyi yerdeyiz.
Abi balığı atıyorum sana.
Kim sıktı?
Adam.
Balığı sana ata ata getireceğim. Abi son üçünü de şey loot için mi ayırayım? Abi kim sıkıyor?
Ben sıkıyorum. Drop düşürüyorum.
Ali seninki Stark mı?
Yanımdaki vatandaş.
Ali seninki Stark mı?
Ne Stark mı?
Drop düşürdü.
Oğlum sanki...
Drop ben açacağım, lütfen salın. Loot'umu da salar mısınız?
Ya bana sanırım. Ali... Ne sniper
Tam aynısı var
Dürbünümü.
ben alabilirim.
zaten, al. Aynısı var.
Uğraşacaksın değil mi? Bekle şunu bana bir sal.
Beyler alın şunu.
Aldım ben sniper.
Tam balon balonu ye.
35.
Ha pardon pardon pardon.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oğlum gelsene lan şuraya. Abi balon balığı var abi ya.
Kanka odundan yapmayın törtü.
Nerede adam?
Teşkilatta adam var bu ara. Solunuza dikkat edin.
Tam
Kurullar oraya.
Tam safe.
safe'deyiz, safe'deyiz, safe'deyiz.
Yanlış sıktım pardon. Adam nerede bileniz var mı?
Bakın şurada adam var. Şu sessizin üstünde.
Nerede lan?
Şurada da adam var.
Ekstradan teşkilatta adam var. Bakın üstüne kuruldular.
Aynen teşkilatta da adam var.
Ay Altan gördüm adamı. Bir daha kapıyı çıkartmayı.
Oğlum odun yapmayın diyorum bak, odun yapmayın.
Kırayım mı odanın yeri o zaman?
Her kırma da yani. Adamlar kırarsa o şeyi yap.
Oğlum hiç yapı yapmadım ki ben yapıyorum. Abi adam mı?
Odunu ben yaptım bu ara, onu da söyleyeyim. Çok iyi alandayız. Sessizlikler bize gelmek zorunda.
Bekle şey çıkıyor.
Ona göre oynayın ha.
Abi o zaman seslilikleri tarayalım.
Rush.
Bir tane tatladım, bir tane tatladım. Esat. Esat oraya tüm matlarını böl, ben de hepsini böleceğim. Şey sakın gelme Ali, sakın gelme buraya.
Okey.
Hayır biliyorum, tamam.
Oğlum ben Ali'ye bir saat dedim ama abi ben bunu Ali'ye tam yıllardır söylüyorum. Tam Ali benim takmadı hiç.
Rushladılar.
Tamam al.
Rush yedik.
Nereden?
Kimden?
Sessizliklerden.
Gördüm.
Atamaz atamaz korkar.
Ali abi oğlum haya gelebilir miyim?
Bu maymun yapmaya geldi, atamaz.
Tamam ben
Atamaz atamaz, sakin.
atamadı. Taranır yoksa bu.
Alanda.
Teşkilattaki adam gitmiş o alt kırdıkları yere.
Onunu adam öyle bir snipe baktı ki ucundan geçti.
Dikkat et, dikkat et.
Hangi adam? Evdeki adamlar değil mi?
Şu arka tarafta bir tane var ya bak, onların teammate yalnız.
What?
Göstermeyin lütfen.
Neresi abi, işaretleyin.
Karşı taraf sessiz sinema tarafı işte.
E tamam, ben oraya bakmıyorum ki kapıyı.
Bakmayın zaten oraya. Oh.
Ben üstteki, hadi gel üsttekine bakalım, üsttekine.
Dikkat et. Al işte dedim ben ya.
Öyle. Nerede ki? Adam nereden vurdu? Göremiyorum. Adam hiç.
Tamam açma, sakın açma, sakın açma, sakin.
Açmam açmam, merak etme. Büyükten sonra açamam. Sen yine iyi basılmışsın ya. Oğlum bu termal balığı cam falan veriyor mu ki?
Evet.
10 can veriyor.
Ama azıcık aynen.
Ha, okey.
Bir tane daha tarpladım ben.
Söyleyeyim, şey yapabilirim ha. Bunu birinize atabilirim.
Benim atım 4.5, 3, 5.
Benimki 3, 5, 2.
Abi balon balığı basıp gideyim.
Çok iyi yer, hayır çok iyi yer. Ye balon balonu.
Seyfi de iyi değil de hakikaten sessizlikleri mi verdi?
Ye balon balonu. Takip et beni, beni takip et, beni takip et, beni takip et. Rushlamayacağız, haini alacağız bunların.
Anladım ben.
Kanka beni kapatıyorsun sadece.
Peki onlar salacak mı?
Hay hay.
Hay bizim, haydayız, haydayız, hayı sakın vermeyin. Haydayız biz. Haydayız bu arada.
Okay, let's go.
Şuraya baksanıza. Şurayı darlayın, şurayı darlayın, şurayı darlayın.
Teşkilattakiler bize gelecek.
Naklarım bak, orayı darlayın, dediğim yeri darlayın.
Nerede ki? Nerede ki? Tamam tamam bekle.
Şurayı, şurayı.
Tamam 3.
1, 2, 3 darla. Darla. Şurayı darla.
Aşağıya dikkat edin lütfen.
Abi sniper'ları var ya.
AWP bakıyor, dikkat et aynen.
Sıkılıyordum ha.
Herkese sniper.
Ben alırım ki oğlum buradaki sniper'ları.
Ben aşağıdaki vatandaşlara bakıyorum şu an.
Gösterden şey yap. Benim o taşım sıfır, taşınız kaç?
Benim 350.
Taşım 230. Benim metalim 500 oğlum.
Atsana, at, taş at, taş at, taş at.
Lan.
Benim metalim 500.
Böl, böl, böl.
Sen de bana odun at ama lütfen. Sıfır odun.
Tamam al odun al.
Oğlum odunun ne alakası?
Çık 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 çık. Yanıyoruz. Gerizekalı Doom'un şeyse yakıyor bu nasıl?
Abi bak karşımızda oğlum, sniper'layabilirim.
Altı sabitlesenize bak, altımızı kırmasınlar.
Doom'a sıkın lan.
Abi bak birisi aşağı gitsin sabitlesin. Ali git aşağıya.
Darla darla Doom'u darla.
Bağla şunlara. Ali git aşağıya bağla şunlara.
29. Bağlıyorum bağlıyorum bağlıyorum.
Abi 75 idi. Abi bize Giga Bolosan 75 idi.
Dağıtı var mı? Dağıtı var mı? Var mı?
Bağladım abi.
Bize Giga Bolosan 75 idi.
Zıplatan kare var mı?
Yok kanka.
Zıplatan kare var mı?
Yok.
Var 3.
Ver bir tane, bir tane ver bana.
Şimdi ben Ultimate High'a çıkıyorum. Siz low'da kalın. Siz mid right oynayın.
Şuradan.
Ben Ultimate High'dayım.
Bas, ben senin arkandan geleceğim. Haya alalım.
Kanka bak yanıma gelme sen. Gel.
Kanka koy ki ben de geleyim arkandan. Hay aşağı düşüyordum.
Ali gel.
Lan ne yapıyorsun?
Aa ne oldu ping?
High'dayız biz.
Hay.
Biz high'dayız. Shield crack.
Abi.
Oraya darla, orası bir can.
O beyaz diyor, white diyor.
Abi sessizdekiler, abi sessizdekiler de var.
Evet dedim ya shield crack.
31 yedi o.
62 kilo.
T. Şurası şurası.
Abi şuradan mı?
Bana bir yerden vurdular.
İlerletin, benim hiç şeyim yok. Yunus neredesin Yunus?
Abi sen gelsene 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 benim oraya.
Tamam basma. Low'a bakın, darlayın onları bak.
Bir sola iki, bir sola, bir sola bir diyor, bir sola bir diyor, bir sola bir diyor.
Abi bir tane abi tane abi karşıda adam var, karşıda adam var. Abi karşıda adam var, karşıda adam var, karşıda adam var.
Batım çok az.
Benim de matım çok az.
Şimdi adamları görebiliyorum.
Orayı darlayın. Tam safe geri geliyor, çok iyi.
Şunu da arayın, şunu şunu. Şunu da arayın.
Şu soloyu darlayın.
Solo.
İki sola var, iki sola var, iki sola var.
Solo solo adam, solo adam, solo kaldı.
Son kişi ya.
İki sola var aynen.
<laughs> Oha. Let's go.
Yes abi.
Let's go G fucking go bro.
Anti.
Oğlum ben sizi çok sevdim ya.
Tamam. Check it out, pa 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 pa. Yes, oh my god.
Sizi çok sevdim oğlum.
Let's go.